Her gün yeni bir macera başlar. Fatih öğretmenle öğrenmek kolay. Haydi gel, bize katıl, hiç durma. Bilgi hazinemizde sınır yok asla.
Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün okuma yazma serimizin 12. harfini öğreneceğiz. İkinci grup seslerimizi, sonuncusu olan sesimizi de şimdi öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce şuradan abone olmayı unutmayın. Evet, abone olduysak dersimize geçebiliriz. Evet, neler görüyoruz burada? Bakalım. Bir mandalina, armut, bir sürü meyve görüyoruz değil mi? Meyveler. Ortadaki resimde ne görüyoruz? Muz, maymun, mum. Burada ise bir makas görüyoruz. Mikrodalga fırın ve masa. Ne kadar çok m sesi söyledik değil mi? Evet, bugün m sesini öğreneceğiz. Bu sesi öğrenirken gelin bakalım nasıl yazılıyormuş. Bakalım. Küçük m sesi bu şekilde yazılıyor. Büyük m sesi bu şekilde yazılıyor. Evet, bu sesi daha önce öğrendiğimiz m sesiyle karıştırmıyoruz. Tamam mı? Bu m sesimizi dudaklarımızı kapatarak çıkartıyoruz. Tamam. Bu sesimiz mine diyelim bakalım hepimiz. Mine. Mi derken dudaklarımızı kapatıyoruz. Ne derken dudaklarımız birbirine değmiyor. Tamam mı? Bu sesle bu sesi birbirine karıştırmıyoruz. Şimdi bu sesi kapatalım. Devam edelim. Evet. Aynı diğer seste olduğu gibi yukarıdan aşağı bir çizgi çiziyorum. Elimi kaldırmadan yukarı çıkıp döndürdüm. N sesi gibi yazdım. Tekrar yukarı kaldırıyorum elimi. Tamamlıyorum. Yani N sesi gibi yapıp elimi kaldırmadan bir tane daha yapıyorum. Tamam mı? Yani böyle yaptım. Sonra bir tane daha yapıyormuşum gibi. Yani iki tane N sesini birbirinin üstüne koymuşum gibi. Şöyle. Anlaştık mı? Tamam. Evet, şimdi dersimize geçelim. Bunu karışmasın. Evet. Aşağı doğru indim, kaldırdım. Tekrar. Aşağıya doğru geldim. Yukarıya çıktım, döndüm. Aşağıya indim, tekrar geri doğru çıktım. Yukarıya değdim, indirdim. Evet. Aşağıya in, geri yukarı çık, dön. İndim, yukarıya çıktım, döndüm, yine aşağıya indim. Şimdi büyük M sesini yazalım. Yukarıdan aşağı bir çizgi, elimi kaldırdım. Bir sağa doğru bir yan çizgi, elimi kaldırdım.
Bu mesafede sağdan sola doğru şöyle bir yan çizgi. Elimi kaldırdım ve aşağıya doğru bir düz çizgi. İşte M sesi, büyük M sesi bu şekilde yazılıyor. Yukarıdan aşağı çizgi çektim, elimi kaldırdım. Yan çizgi çektim, elimi kaldırdım. Diğer taraftan başlayıp yan çizgi çekip elimi kaldırdım. Sonra aşağıya doğru düz bir çizgi çizdim. Hatırlarsınız biz bu harflerimize başlamadan önce size yukarıdan aşağı düz çizgi, sağa doğru düz çizgi, sola doğru düz çizgi ve yukarıdan aşağı düz çizgi. Yani bunları, bu çizgi çalışmalarını buralarda kullanmak için yaptırmıştık çocuklar. Evet, devam edelim. Tekrar yazalım. Yukarıdan aşağı düz çizgi, yan çizgi, yan çizgi, düz çizgi. Bir küçük bir büyük yapalım. Her zaman olduğu gibi. Kaldırdım. Küçük m sesini bir hamlede yazıyorum. Büyük m sesini 1, 2, 3, 4. Çocuklar bu harfi yazarken genelde 3. hamlede eğikliği tam olarak ayarlayamıyor bazı öğrenciler. Eğikliği tam olarak ayarlayamayınca harfin yazımı biraz karışıyor. Yani şöyle yazmamız gerekiyor. Önce bir küçük harfimizi yazalım. Yukarı, buraya kadar sorun yok. Yukarıdan aşağı düz çiziyoruz. Yan çiziyoruz. İşte burada dümdüz çizersek, yukarıdan aşağı düz çizersek bu yamuk oluyor. Sonraki çizeceğimiz çizgi yamuk oluyor ve harfimiz yanlış oluyor. Bunu yan çizmeye gayret edelim. Yani şu noktayla bu noktanın tam arasında olacak şu nokta, tamam mı? Şöyle bir mesafe alın. Şuradan gözünüze kestirin. Bunun uzaklığı kadar bir uzaklıktan başlayıp aşağıya kadar iniyoruz. Anlaştık mı? Güzel. Aferin size. Hemen hece oluşturmaya geçelim. M, M yazalım. M, M, İm, İm, İm yazalım. İm, İm. Devam edelim. Um, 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 um. Evet. Şimdi harflerin yerini değiştirdik. Mu, mu, mu. Arada boşluk bırakmıyoruz. Mu, m, u demiyoruz. Mu. Bir kere de.
Mu. Evet. Devam edelim. M, E, M, M. <clears throat> Biraz yazalım. M. Kuzu sesi değil mi? M. Evet. M, I, Mi, Mi. Yazalım. Mi. Bakın hiç elimi kaldırmadan yazıyorum. Mi. Evet, şimdi kelime oluşturma zamanı. Ma, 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 mama, mama. Hemen güzelce mamamızı yazalım. Tekrar yazalım. Ma, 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 na, ma, na, mana, mana. Evet. Mana anlam demek çocuklar. Ma, na. Yazalım. Ma, na. Devam edelim. Mo, la, mo, la, mola, mola. Evet, mola ne demek? Ara vermek demek. Biz de bir ara tatil yaptık. Bir mola verdik değil mi? Şimdi gücümüzü, enerjimizi topladık. Yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mola. M, ra, M, ra, M, ra. Hazır bu harfi görmüşken hatırlatayım. R sesini çıkaramayan bazı öğrencilerimiz vardı. Onlar R sesini öğretiminde ben bir teknik göstermiştim. Harfin dilimizin konumunun nasıl olacağına dair. Eğer çalışmalarınızı yapıp çıkaramıyorsanız sakın bırakmayın, devam edin. Belirli bir noktadan sonra diliniz titremeye başlayacak, tamam mı? Sabırla devam edeceğiz. Çalışmaya gayret edeceğiz. Mera, mera. Devam edelim. M, ra.
Evet. Mi, ne, mi, ne, mine, mine. Evet, burada küçük harfti. Mine özel bir isim olduğu için ilk harfini büyük yazdık. Hadi biz de büyük yazalım. Mi, ne. Tekrar yazalım. Mi, ne. Mi, nik. Mi, nik. Minik. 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 Mi, nik. Evet. Bunu da yazdık. Nemli. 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 Yazalım. Yazarken de okuyalım. Nem, li. Nem, li. Nemli. Kumlu. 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 Yazıyoruz. Kum, lu. Tekrar. Kum, lu. Ve son heceleri, son kelimelerimize geçelim. Kalem. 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 Artık kalem de yazmayı öğrendik, değil mi? Kalem. Bizi bu süreçte hiç yalnız bırakmayan, hep yanımızda olan kalemi artık ismini yazabiliyoruz. Kalem. Mi, mar. Mimar. Mimar. Yazalım.
Mimar. Mi. Mar. Evet çocuklar, siz geleceğin mimarısınız. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.